Ona enerjini gönder, seni arasın ritüeli. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuna.
<laughs>
Ezilir yanar içim,
Bir başkadır benim memleketim.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay
lay. Yani benim iğrenç sesime ama Sezinciğimin güzel sesine sağlık efendim. Çünkü Sezin Kuruşçu harika bir Türk sanat müziği sanatçısı oldu. <laughs> Vallahi çok güzel konserler veriyorlar ve ben de bayılarak dinliyorum yani. Keşke bende ses olsa, şimdiye kadar kesinlikle bir şey çıkarmıştım.
Evet, herkesin sesi var.
Ne çıkarmıştım? Single.
Single. Single'la kalmazdın sen.
<laughs> Kaset çıkarırdım.
Bayağı kırk beşlik falan.
Aramadı, sormadı, mesaj atmadı. Aramadı, sormadı, mesaj atmadı. Aramadı, sormadı, mesaj atmadı hayvan.
Allah'ın cezası.
Allah belanı. Neyse hayatım, bunu artık bir sonraki düetimizde <laughs> yerleştiririz. Ay bazen, yani bazenleri bu hayvanlara böyle şarkılar yapmak istiyorum. Neyse yaparım herhalde ileride ya. Birazcık daha şan derslerime devam edeyim. Öyle olur yani.
Şanlı şöhretli olur.
Tabii şanlı şöhretli olur. Siz de güzel güzel dinlersiniz, oynarsınız. Ay ne olduk be? <laughs> Aratma ritüeli dedik. Neydi hayatım? Enerjimizle tabii ki onu yani ona göndereceğiz ya enerji. O yüzden enerjimizi, enerjilerimizi yükselttik. Hep birlikte şarkılar söyleyerek enerjin yükseldi. Şimdi meditasyona geçeceğiz birazdan. O yüzden senin o enerjini değiştirmem gerekiyordu.
Bu arada herkese iyi bayramlar.
Aa, öpün bakayım ablanızı. <laughs> Hayır, hem diyorum ki bana abla demeyin hem de el öptürüyorum.
Öpeyim abla.
<laughs>
Kaç para vereceksin?
Hayatım yani ne kadar istiyorsan açık çek. Nerede çek defterim? Tatlışkom.
Bitmiş çek defterim.
Ben de bitmez hayatım. Ne kadar istiyorsun?
Önünden ne koparsın?
Ne vereyim abime?
Ne vereceksin abime?
Öyle bir tonluyor ki her şeyi verebilir. Ne vereyim abime?
Ne vereceksin bana? <laughs> Neyse yayından sonra açık çek verelim. Tamam, sen <laughs>
Salladın şu an beni.
Aha da böyle bir gösteririm.
Yani bayram harçlığı lütfen yani abla. Ablam.
<laughs> Bak hem abla deme diyorum hem el öptürüyorum ama el öpmek saygıdandır hayatım. O başka bir şey ama siz benim yanaklarımdan öpün. Hadi bakalım. İyi bayramlar. Ay ben de sizi çok öpüyorum. Benden yaşı küçük olanlar, aynı yaşta olduklarımız ve benden büyük olanlar, siz beni izleyenler çok saygı ve sevgilerimizle <laughs> sevgilerimi iletiyorum. Sizi çok öpüyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Harika bir şey bu. Ee, bayramları çok seviyorum. Eskisi gibi değiliz artık tabii ki. Hani artık herkes sarılıp öpüşebiliyor. O yüzden sevdim. Ee, bu bayram özellikle daha çok böyle
E tabii iki bayram, şey iki sene toplam dört bayram. Kimse kimseye sarılamadı, öpüşemedi.
Tabii dört bayram sarılamadık. Kimse kimseye sarılamadı. Ziller çaldı ama açılmadı o kapılar.
Senin öyle bir videon vardı. Zil çalıyordu.
Evet.
Sen hala video çekmeye devam ediyorsun.
Evet.
Kapıdakiler bekliyor. İyi bayramlar. O videoyu bulursam yayınlayacağım.
Evet, çok güzeldi. Küstüğünüz ve kırgın olduğunuz herkesle bugün barışın. Gidin kapıyı çalın ve kapı açılacak. Sizi bayram şekerleriyle ve kolonyalarla karşılayacaklar. Sonra sevgiyle kucaklayacaklar. Herkese iyi bayramlar. Barış içinde güzelliklerle dolu bir bayram diliyorum. Ay kapı çalıyor.
Zil, ama zil çalıyor. Kapıda bekliyorlar Nazlı hala devam.
Hiç yok.
İyi bayramlar.
<laughs> Hepin.
Şeker tadında bayramlar diliyorum.
Bir de orada şey demişim. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. <laughs>
Saçlar falan böyle. Hiç unutmuyorum.
Ay kaç sene önce.
Üç sene falan oldu herhalde tabii.
Vallahi. Hadi bakalım bulursan onu.
Biraz sonra yayınlayacağım onu.
<laughs> Görelim bakalım o eski halciklerimi. Hayatım ne yapayım, her şeyden önce sizcikler yani. Boş ver, kapıda bekliyorlar. Nasıl olsa gelecekler. Bir ha mesela e, evde bulamıyorlar. Zili çaldılar çaldılar, evde bulamıyorlar. Sonra başkasına gidiyorlar bayramlaşmaya. Sonra tekrar <laughs> geri dönüyorlar ya mesela. O...
Nazlı hala video çekiyor.
<laughs>
Hala yok.
Aslında ben yoğum diye. Aynen. Ama gelin gelin herkes birbirlerinin böyle ellerini öpsünler, yanaklarını öpsünler, çiçekler, böcekler, ondan sonra şekerler mekerler dağıtsınlar. Ay keşke şeker alsaydık da şuradan fırlatıverseydim size şekerler. <laughs> Ama hayatım ben geldim, ben şekerim, yiyin beni.
Heh.
<laughs> Ay keşke bugün şey yapsaydım. Böyle bir, bir ne bayram... Ay bir dakika, başka bir şey <laughs> söyleyeceğim. Aynı anda zihnimde bir sürü bir sürü şeyler oluşuyor. Ay kırmızı ayakkabılarımızla başucumuzda böyle uyuyorduk ya. Kırmızı elbiselerimizle, bayramlıklarımızla çok güzeldi. Bir de küçükken annem ellerimize kına yakıyordu.
Bayramda mı?
Evet.
Aa.
Arife gecesi kınalarımızı yakıyorduk. Sonra onları böyle bayram sabahı kokluyorduk. <laughs> Çok güzeldi. Herkese gösteriyorduk kınalarımızı. Öyle. Çok güzel.
Evet, o günler güzel günlerdi.
Ay, çocukluk çok güzeldi ya. Şimdi artık her gün kıyafet aldıkları için çocuklara, hani artık çocukların öyle bir bayramlık şeyi yok. Neyse, geçelim bu konuları. Şimdi bu konulara <laughs> girmeyelim. Hayatım, enerjimizi gönderip şu adamı ya da şu kızı bir arattıralım kendimizi. Ne yapacağız? Tabii ki gözlerimizi kapatacağız. Ben dedim mi abone olun?
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum. Sen hatırlıyorsan e, ama abone olmadıysan bir pıtlat lütfen hayatım. Hadi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Harika bir yine enerjisel bağlantıyla sevgi enerjisi göndereceğiz. O bizi aramasını istediğimiz kişiye ve de o en güzel enerjilerle seni bugün kesinlikle arayacak, tamam mı? Buna niyet et lütfen. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Ve burnundan derin nefesler alıp yine burnundan derin nefesler veriyorsun. Çünkü burundan aldığın ve verdiğin her nefes senin zihnini, bedenini sakinleştirecek ve gevşetecek. Şimdi gözünün önüne seni aramasını istediğin sevgilini getir. Onu hemen göremeyebilirsin ama o şimdi senin bilinçaltında ve tam karşında duruyor. Lütfen bunu gör ve hisset. Şimdi gökyüzünde pembe sevgi enerjilerinin olduğunu gör. Her ikinizin üzerinde pembe sevgi bulutları olduğunu gör. Ve şimdi önce senin üzerine doğru o sevgi enerjileri akıyor. Lütfen kendini aç. Ellerini açabilirsin. Dizlerinin üzerindeki ellerini gökyüzüne doğru kaldırabilirsin. Ve o sevgi enerjisinin avuçlarının içine, başının tepe noktasından ayak parmaklarına kadar seni yıkadığını hisset lütfen. Ve nefesler alıp vermeye devam et.
Ve şimdi sendeki bu pembe sevgi enerjilerinin kalbinde toplandığını hisset. Tüm bedeninde ve kalbinde toplanıyor. Ve şimdi sevgilinin ismini de söyleyerek ona doğru hem kalbinden hem de bedeninden çıkan o pembe sevgi enerjisini ona doğru gönderdiğini hisset. Ve ismini söyleyerek X beni ara, X bugün beni ara, X bugün beni ara. Bunları söylerken hem tüm vücudundan ona doğru pembe bir sevgi enerjisinin ona yüklendiğini hisset, hem de kalbinin içinden ona o pembe sevgi enerjisinin onun kalbine doğru gittiğini gör ve hisset. Ve devam et. X bugün beni ara. X bugün beni ara. X bugün beni ara. X bugün beni ara. Ve bir kez daha tüm vücudundan çıkan o pembe sevgi ışıklarını gönder ona. Ve bir de kalbinden çıkan pembe sevgi ışığını gönder onun kalbine. Harikasın. Ve şimdi seni aradığı için önce ona teşekkür et. Sonra da tüm evrene ve kendine teşekkür et. Teşekkür ederim. Kocaman bir nefes al ve ver. Ve gülümseyerek gözlerini açabilirsin. Çok güzel oldu. Bir yağmur gibi o sevgi pembe enerjilerin üzerime yağdığını gördüm. Çok güzel. Çok çok güzel. Bir de öyle bir karardı morardı buralar bir şey oldu. Ay çok güzel. Umarım sen de bunu hissetmişsindir ve gerçekten bunu tam olarak e, uzatabilirsin. Hissettiğinde o telefon sana geliyor. Bak gerçekten lütfen bunu e, tüm hücrelerinle hissederek yap. O pembe sevgi ışıklarının senin bedeninden ona doğru yolculuk yaptığını ve ona gittiğini gör yani. Ben gördüm bak. Lütfen sen de gör, tamam mı? Ve bunu istediğin kadar uzun tutabilirsin. Ben şimdi tabii ki bu kadar uzun tutamıyorum ama hani birkaç dakika yapabiliyorum ama sen daha uzun tut. Bunu gece yap ve bunu yaptıktan sonra lütfen uykuya dal. Çünkü uykuya daldığın anda senin sevgi enerjinin ona gitmesi ve bu enerjinin dönüyor olması daha hızlı oluyor. Çünkü bilinçaltın o anda kodlandığı için o sevdiğin kişiye enerji akımını sabaha kadar gönderiyor. Dolayısıyla o da seni dıt dürtülerek bir şekilde evren tarafından pat diye arattırılıyor hayatım. O telefonun çalıyor yani, tamam mı? Bak lütfen Yorumlarını da bekliyorum. Ne kadar sonra aradı, arayacak bilmiyoruz ama sadece şu ritüel sayesinde o sevdiğin kişinin seni arayacağına inan. Aranızda ne geçtiyse geçti, oldu bitti, boş ver. Ee, hiç geçmişe takılma, bir dakika önce de geçmiş. O yüzden kendi kurgularından kurtul ve lütfen bu ritüeli yap ve sevgilini kendine arat hayatım, olur mu? Şimdi tatlışkom, abone olma tuşuna basmadan önce beni dinle. Çünkü ben neye basmadım? Bu Graham'ı aramadım. Şimdi bir arayayım da onu. Hemen talimat vereyim. Çok acele hemen.
Evi mi aradı yine?
Evi aradım, ne yapayım? Bu saatte ofiste değil o, ben biliyorum. Alo? Aa, Graham'ı verir misin lütfen? Ne, müsa- ne münasebet sen çıkıyorsun telefona ayrıca? Neydi kız bunun adı?
Alo.
Ha, alo. <laughs> Alo. Alexandra, lütfen verir misin? O beni tanıyor. Sen de ona naz bak, hemen o tamam diyecek. Versen sonra sana açıklar o, hadi. Hadi bak zamanım yok hadi. Ay ne çirkin bir kadın, vermiyor.
Vermiyor mu? Bak sen Alo'ya.
Graham, neden sen açmıyorsun telefonunu da alo açıyor? Hayır hayatım, bak bir daha olmasın lütfen. Tamam mı? Burada iş yapıyoruz. Sen orada aşk yaşıyorsun. Hadi bu insancıkları da aşk yaşat o zaman. Neyse tamam, hadi affediyorum seni de sevgiyle gönderiyorum evrene. Şimdi bu abone olanlar ve olmayanları arattır hayatım. Bak aratma ritüeli yaptırdım. Lütfen hadi. Bırak şimdi aşk meşki. Sonra yaşarsın. Hadi. Hadi. Hadi canım benim hadi. <laughs> Öyle bir şey var. Neyse hadi. Tamam hadi şımarma hadi bay bay. Görüşürüz. Aa kız kadın nasıl bağırdı öyle bana?
Alo işte.
Sinir oldum. Neyse artık. Hadi canlar. Groş da aldı şeyi. Hadi şimdi hemen yapın. Hemen yapın. Öpüyorum sizi. Abone ol, bildirimlerini aç. Ondan sonra beğen. Bir de Instagram'a gel. Ee, yorumlarını da bekliyorum. Hadi seni seviyorum. Bye bye.